Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Sizlerle sağlıklı tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz soslu mercimek köftesi olacak. Öncelikle köftemiz için gerekli malzemeleri sayıyorum. Bir su bardağı kırmızı mercimek. Baharatlar isteğe bağlı değişebilir. Ben kajun baharatı, kimyon, kırmızı biber ve pul biber kullandım. Bir miktarda bir çay kaşığı kadar tuz kullandım. iki yemek kaşığı zeytinyağı, üç diş sarımsak, bir adet kırmızı biber, bir yemek kaşığı tam buğday unu, bir su bardağının üçte biri kadar galeta unu ve bir adet yumurta kullanacağız. Öncelikle mercimeğimizi bir kaba alıyoruz ve iyice yıkıyoruz. Yıkadığımız mercimeği bir kaba alıyoruz ve üzerine geçecek kadar su koyup haşlıyoruz. Haşladığımız mercimeği kaba alıyoruz. Üzerine rendelediğimiz kırmızı biberi ekliyoruz ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. Tabii sonra galeta unumuzu, yumurtamızı, tam buğday unumuzu ve zeytinyağını ekliyoruz. İyice yoğuruyoruz. Şimdi hamurumuza sudan da yardım alarak şekil veriyoruz. Hazırladığımız köfteleri yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Köftemiz fırında olurken biz de bir yandan sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için gerekli malzemeleri sayıyorum. Bir su bardağından biraz az yoğurt kullanacağız. Bir yemek kaşığı fesleğen ve bir çay kaşığı kadar kekik kullanacağım ben. Başka istediğiniz baharat olursa ekleyebilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı limon suyu kullanacağız. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Köftemiz olduktan sonra üzerine dökeceğiz. Soslu mercimek köftemiz hazır. Ana öğünlerimizde lezzetli ve doyurucu bir seçenek olarak tüketebiliriz. Porsiyon kontrolünü ihmal etmeyelim. Afiyet olsun.